Üçüncü mesele Tuğba limen arafa haddehu ve lem yetecevez tavrahu. Tuğba ne mutlu o kimseye. Hududunu, haddini bilir. Haddini bilir. Ya sen burada var. Ne mutlu o zaman ki kendini bilip haddinden tecavüz etmez. Nasıl bir zerre camdan bir katre sudan, bir havuzdan, denizden, kamerden, seyyarelere kadar güneşin cilleleri var. Her birisi kendi kabiliyetine göre güneşin aksini, misalini tutuyor ve haddini biliyor. Her birisi, demek ki bir cam parçası, bir su damlası, bir havuz, deniz, ay, bütün bunlar her bir kendi kabiliyete göre güneşin aksini misalini tutuyor ve haddini biliyor. Bir katre su kendi kabiliyetine göre güneşin bir aksi bende vardır der. Fakat ben de deniz gibi bir aynayım diyemez. Öyle de Esma İlahiye'nin cilvesinin tenebüğüne göre Esma İlahiye'nin cilvesinin tenebüğüne göre makamat evliyada öyle meratip var. Yani her bir evliya bir öyle bir esmaya, birkaç esmaya yapışıyor. O esma onun yani terakkisine vesile oluyor. Evet. Makamat evliyada öyle meratip var. Esma her birisinin bir güneş gibi her birisinin bir güneş gibi kalpten arşa kadar cilveler var. Her bilmek demek ki Esma İlahi'nin her birisinin bir güneş gibi kalpten arşa kadar cilveleri var. Demek ki ne kadar insan o Esma İlahi'ye yapışırsa, o Esma İlahi ne kadar yaşarsa, o kadar muazzam tecelliyat-ı ilahiye mazhar oluyor. O ismin tecelliyatına mazhar oluyor. Kalp de bir arştır. Fakat ben de arş gibiyim diyemez. İşte hudiyetin esası olan az ve fak ve kusur ve naksını bilmek. Hudiyetin esasları neymiş? Müdirin esasları aç ve bak ve kusur ve noksanını bilmek ve niyaz ile yalvarmakla dergah üluhiyete karşı secde etmeye bedel naz ve fahır suretinde gidenler. Bak. Demek ki dergah karşı esas secde etmek lazım. E bunu buna bedel bunu yapmıyor da ne yapıyor bazıları? Naz ve fahır suresinde gidenler. Naz ve fahır suresinde gidenler zerrecik kalbini arşa müsavi tutar. Kasre gibi makamını deniz gibi evliyanın makamatı ile iltisa, iltibas eder. Yani ona karıştırır. Kasre gibi makamını deniz gibi evliyanın makamasına iltibat eder. Kendini o büyük makamata yakıştırmak ve o kamda kendini muhafaza etmek için tasannuata yani yapmacık hareketlere tekellüfata manasız oturuşla ve birçok müşkülata düşer. Elhasıl hadiste vardır ki hereken nas insanlar herhalde illel alimun ve helekel alimun. Alimler de helak oldu. İllel amilun. İlmiyle amel eden alimler kurtuldu. Ve helekel amilun. İlmiyle amel eden alimler de helak oldu. İllel muhlisun. İhlas ile ilmiyle amel edenler kurtuldu. Ve muhlisun ala katara nazim. Muhlisler de, aynı olanlar da çok tehlikeli bir köprü üzerindedir. Aman ihlası bozmayayım. Aman yani yaptığım hizmet, yaptığım iş, efendim şu görsün, bu görsün, şu desin, böyle desin, dünya yahut da şu hatta ahiret içinde değil, sadece Allah rızası için. Allah rızası için. Onu ala hatarı Yani medar necat ve halas yalnız ihlastır. İhlası kazanmak çok mühimdir bir zerre ihlaslı amel batmanlarla halis olmayana müracaattır. Bir zerre ihlaslı amel batmanlarla halis olmayana müracaattır. İhlası kazandıran harekatındaki sebebi yani ihlas nasıl kazanılır? Doğrudan doğruya sırf bir emri ilahi ve neticesi rıza ilahi olduğunu düşünmeli. Allah emrettiği için yapıyorum. Başka bir şey için değil. Emri ilahi neticesi rıza ilahi olduğunu düşünmeli ve vazife ilahiye karışmamalı. Her şeyde bir ihlas var. Hatta muhabbetin de ihlas ile bir zerresi batmanlarla resmi ve ücretli muhabbete tercih eder. İşte bir zat bu ilası muhabbeti böyle tabir etmiş. Ve ma ana bil ba'i ala'l rüşveten. Ben bu sevgi için bir rüşvet, muhabbet için bir rüşvet, bir ücret bir mukabele bir mükafat istemiyorum. ama ana bil ba'i ala'l rüşveten daifun yubha aleyhi sevabun. Yani ben muhabbet üzerine bir rüşvet, bir ücret, bir mukabele, bir mükafat istemiyorum. Çünkü mukabelinde bir mükafat, bir sevap istenilen muhabbet zayıftır, devamsızdır. Hatta halis muhabbeti fıtrat insaniyede ve umum maddelerde derdilmiştir. <laughs> halis muhabbet fıtrat insaniyede ve umum validelerde devrilmiştir. İşte bu halis muhabbete tam manasıyla validelerin şefkatleri masardır. Valideler o sırrı şefkat ile evlatlarına karşı muhabbetlerine bir mükafat, bir rüşvet istemediklerine ve talep etmediklerine delil ruhunu belki saadet-i de onlar için feda etmeleridir. Bak saadet-i uhribisini dahi. Onlar için feda etmeleridir. Tavuğun bütün sermayesi kendi hayatı iken yavrusunu itin ağzından kurtarmak için Rüşev'in müşahidesiyle kafasını ite kaptırır.